Evet arkadaşlar, bugün disco müziğiyle yastık savaşı parti yapıyoruz.
Hayır, yastık savaşı değil, böyle parti.
Hayır, yastık savaşı bir de parti yapıyoruz ve disco.
Bir
Bu arada Ela bizde bir gün kalıyor. Ela bizde bir gün kalıyor ve başlatıyorum, bir dakika.
Tik tak oynatalım.
Hula haydi.
Bak. Bak.
Oo.
Hadi.
Yeter artık.
Hayda.
Ela.
Acıdı.
Oh my. Çünkü. Ela.
Ya, Ya.
Dizim ananı. Oğlum sadece yastık savaşı.
Tamam ama fırlatma. Sadece vurmak var. Fırlatmak yok.
Hayır ya, fırlatmak da var, yoksa küserim.
Ama acıyor.
Çünkü biz disco yapıyoruz.
En sarışınlar bende var.
Ben de var, ben de var baba. Hadi disco biraz eğlen.
Ha.
Yazdım her şeyi bestelere sürdüm.
Ama
Tüm teklere çok iyi de.
Atar beatlere.
Ben fırlatmayacaktım.
Hayır ya, tamam vur sen de. Ela sen de çok vur bana ama sert vur.
Ha.
Sert vur.
Cıstak cıstak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para.
O ne lan? Şunu alsana.
O sert mi? Ama küçük bu.
Lan küçük değil o, daha küçük hadi. Allah.
Sert.
Oha. Lan.
Kızlar bende var. Sarışınlar bende var. En kalitelisi de bende var.
Aa, parmağım kırıldı.
Bilen amca neredeler? Beşiktaş'ta hep Yunuslar. Come to the home baby.
Aa.
Los gelin gongolar.
Dedi bana hemen ver dolar. Dedim ona bende TL var. Araç var bende, turbo var.
Tamam. Ela sadece vuralım ya.
Evet Ya.
Tamam mı? Ama az fırlatacağız yani, hızlı değil. Tamam mı? Köşe pardon. Az fırlatacağız ya. Nani?
Nerede oynar oynar.
Abicim bu ne? Disco mu? Abi bu ne bu ne? Bu disco mu?
Nino Nino Nino.
Bu ne bu ne bu ne? Çolingara. Normanika. Bu ne ya? Bunu kötü. Ben bir daha aynısını açıyorum. Evet çok güzel ya. Çok iyi. Keşke Buğra da olsaydı. Buğra olunca bir daha yapalım.
Hayır.
Donini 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 donini. Dosto babacığım bu ne biçim şey?
Zıpla zıpla.
Disco bu ne lan boşani?
Gelir ara sıra. Güzel mi güzel onun arabası var.
Ne diyorsun lan? Şöyle kaç var ya.
Kendi aynı yastığa bak.
Yat aşağı. Yat aşağı. İnanmam ben aşağı vuruyorum bek.
Abi
Nabikler kendi
seni fırlatıyor ya.
Ya tamam hadi burada oynayalım biraz.
Yine dostum takıldı
Nabi Kurnaki.
Ama fırlatmak yok.
köpekleri çok akıllı. Tesisat araç baba
Sen
Tesisat Karganino.
ortam.
Yorbaniko.
no no.
En sarışınlar bende var. En kalitelisi de bende var.
Ben var, ben var.
Var. Yazdım her şeyi bestelere, sürgün yok.
Gerek yok 57.
Akar beatlere, cenderere, düşmanlar kaldı benim en geride.
57'de.
İş yapıp iyi para
Vur.
Kafam acıyor ya.
Oğlum benim dizimi kırdım az önce ama yorulmadım.
Cıstak cıstak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım.
Ela. Ela şöyle vursana. Çekil yastığa vuracağım. Sen sana değil bak şuna. Şu yastığa. Şöyle vur bak çekil bir.
Tamam.
Hızlı vur.
En güzel kızlar bende var.
Tamam.
En sarışınlar bende var. En kalitelisi de bende var. Bende var, bende var.
Dur saçımı başımı düzelteyim.
Neredeler amca neredeler?
Dur bir dakika saçımı başımı düzelteyim.
Beşiktaş'ta hep Ruslar.
Tamam.
Gibi 1000 dolar. Partiler ve de diskolar. Kız dedi bana hemen ver dolar. Dedim ona bende TL var.
Arkadaşlar.
Araç var bende turbo var.
Durun.
Senin eski manitan
Ela gel. Burada oynayalım. Kolaysa vs atalım gel. Hadi. Ela vs atmıyor sadece. Gel. Gel.
Kafamı vurmayın lütfen.
Kız dedi bana 1000 dolar.
Toprak gol yaparsan ben oynamam ya.
Niye?
Vurmayın o zaman.
Bitiyor ya.
Bu çok az ya.
Aa, Podesenta.
Ne?
Arkadaşlar Fenerbahçeliyim ama Galatasaray'ın şarkısı değil sadece bu. Gol atınca yapıyorlar. Poçi poçi, poçi poçi, poçi poçi poçi. Poçi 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 poçi, poçi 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 poçi. Sen yani koni. Sen. Hadi biraz eğlence. Oh! Hadi. Yastık güçlü sana.
Abi bak ben sana söyleyeyim mi?
Oh! Oğlum.
Bütün
Tak poçi poçi.
yastıkları buraya koyalım. Hayır bak bütün yastıkları buraya koyalım ki eğlenceli olsun.
Hadi hadi sırada.
Ya
Amerika çağırdı.
hadi bütün yastıkları buraya koyalım.
Yastık savaşı.
Yastık savaşı olmasın da her şey buraya.
Ya hayır ya olsun ya.
Ay bu arada çok güzel oldu ya.
Toprak sen de yapsaydın keşke.
Yok ya.
Yastıkların arasında çok güzel.
Yok. Oğlum. Bittim. Ela. Bittin, ne yapıyorsun?
<laughs>
Arkadaşlar bittik, siz bitmediniz ama.
Puxa amigo e vem dançar, mostra
Nudi dadi dudi. Biraz dinlenelim ya.
Ya Toprak sen de gel ya, çok güzel.
Arkadaşlar var ya nefes nefese kaldım he.
Yastıkların üstünde.
Arkadaşlar tuvaletimi yapıp geliyorum. Bekleyin.
Toprak yastığı da versene.
Ya yok ya, o benim yastığım.
Arkadaşlar köpüklerin arasında çok güzeldim. Sanki köpüklerin içindeyim ama yastıkların içindeyim. Sanki köpüklerin içindeyim. Oh. Bir tişek, iki, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Geldim arkadaşlar. Bu kim ya? Biri geçti gibi hissettim ama neyse.
24, 25, 26,
Kimin umurunda arkadaşlar?
28, 29, 30, 31, 32, 33, 35.
Ne yapıyor? Ela yapma. Yapma bak, yapmazsan gidersin eve.
Bitti zaten.
Yapma tamam.
Yaptım bile.
Puxa amigo e vem dançar, mostra tudo que cê sabe.
Ya baştan başlatacağım, bu da kısaymış.
Pode, pode.
Dur çoğaltayım çoğaltayım. Dın danana, dın danana, dın danana. Koruma yapmış lan kendine. Vay.
Sen de gerçekten
Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe, o Guga vai analisar. Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe, que o Livinho vai te olhar.
Sana kili Poci poci.
Pode sentar, pode, pode, pode sentar, pode, pode, pode. E se tiver muito excitada, pode dançar pelada. Se tiver muito excitada, pode dançar pelada.
Arkadaşlar rövaşata.
Vem você. Balança a bunda agora, eu quero ver.
Goni goni goni.
Balança a bunda agora, eu quero ver você descer.
Goni poci poci, hadi yastık savaşı. Şunu al ve gel ver şunu ve şöyle. Böyle hadi yap. Yap ama ayakta yapacaksın. Oturarak değil. Çok sert vur. Sert vursana. Vurmayacağım.
Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar.
İşte böyle.
Mostra tudo que cê sabe, o Guga vai analisar. Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar.
Oğlum hava geliyor.
Mostra tudo que cê sabe que o Livinho vai te olhar. Pode, pode, pode sentar.
Polis center.
Pode, pode, pode sentar. Pode, pode sentar.
Toprak ailece köpüklerin arasındayım.
E se tiver muito excitada, pode dançar pelada. Se tiver muito excitada, pode dançar pelada.
Gerçekten yapma.
Ela.
Tô vidrada em você.
Hadi gel.
Balança a bunda agora, eu quero ver você descer.
Hayır. Ela hadi ya yastık savaşı.
Balança a bunda agora, eu quero ver você descer.
Abi abi şu ne?
Balança a bunda agora, eu quero ver você descer.
Ela çok eğleniyoruz.
Hayır lan. Aa, kafam.
Ayağım çok acıyor.
Benim de kafam acıyor.
Bitti ya. Arkadaşlar bir de açıyorum. Hangi şarkıyı açayım bu sefer?
Saatini aç.
Koji değil. Cistak değil arkadaşlar. Bu da değil.
Bak Süper Ayı şarkısı çıkmış, onu aç. Süper Ayı şarkı.
Submarina açayım mı?
Olur.
Submarina'yı biliyorum değil mi?
Hı.
Aldım yine de Submarina. Biliyorsun değil mi?
Aha, onu aç. Afrika, Afrika onu aç.
Yok ya bu kötü.
O sesli Afrika.
Cistak, cistak, cistak oynatalım.
Hayır, Usisli Afrika. Onu aç.
Cistak mı açayım?
Ha, Usiki Afrika zamzamla.
Yok onun diskosu yok.
Disco açma, onu aç bari. Çok güzel çünkü ben çok seviyorum.
Uğraşma benimle, başını yakarsın. Teke teke teke.
Bu.
Cistak açıyorum ya. Cistak çok güzel.
Hadi cistak cistak oynatalım bir iş bana kaldır Uzayıstan.
Yok ya bu tam diskoymuş. Az önceki Cistak daha iyiydi.
Hı hı.
Değil mi? Oğlum çok eğleniyoruz.
Harbiden iki de oynayalım.
Keşke Buğra da olsaydı. Buğra'yı özledim.
Keşke korku filmi açsak nasıl desek.
Sistem.
Toprak bundan sonra
Buğra geldiği gün böyle yapacağız.
hatta böyle bir parti yapalım. Sonra güzel bir süslemeler.
Aldım marka bakmıyor faturasına.
Faturasına.
Bana Katarina verdim tam parasına.
Kamerasına.
Hadi lütfen tekrar gel ara sıra. Güzel mi güzel onun arabası var.
Ya odamızda yapalım.
Batu sıradan biri hani zenci falan.
O da küçük ya.
Melis Nişantaşı University kazan. Müziği cinsiyetçi buluşmuş bakmamış bana hoş
Koridorda koridorda.
Yok ya,
Söyle kaç paraya. Tanıştım bebekte adın Natasha, dedim uzatma bebek yat aşağı.
Bence salon en iyisi.
Batu Flex'le piyasayı baş aşağı.
Biraz dinlenelim ya.
İnan bana inanmam ben aşka, bunu not et.
Vallahi yorulduk. Yine şarkı açtık.
Yaptım rap market, gezdim eşya,
Köpüklerin arasına gel.
Öyle öyle yapma.
Cennet.
Niye?
Mamita Latin, sen şekil Latin, gel
İşte.
Güzel.
beni
Hadi yastık savaşı.
Elime koştum, takıldı amcalar, narkotik köpekleri çok akıllı.
Yastık savaşında benim kafam çok acıyor.
Tesisat araç babayı fırçalar, yaptım tek şarkı ortam yıkıldı.
Tamam dinlendi hadi.
Bende var en sarışınlar, bende var en kalitelisi de bende var.
Abi çok hızlı fırlatma.
What?
Bak öyle fırlatma.
Ah, yazdım her şeyi bestelere, silgim
Öyle kafam
Fırlatmıyorum.
yok gerek yok ehliyete.
Orada ne yapıyorum abi?
Akar beatlere demdelere, düşmanlar kaldı benim en geride.
Aa!
Hadi cistak cistak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım.
Yastığa vuruyorum Cemre.
9'a İstanbul, 3 Bodrum'da, çeken neredesin oradan aldıralım. Hadi cistak cistak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım.
Yok yok kırılmadı. Kaldıralım.
3'a İstanbul, 9 Bodrum'da, çeken neredesin oradan aldıralım.
Hadi parti. Ama yastıkları havaya atalım.
Tamam. Ay keşke balon olsaydı her yerde.
What? Ah, en güzel kızlar bende var, en
Gözün içinden bende var. Bir de savaşı
Ya da her yer köpük olsaydı.
sarışınlar bende var, en kalitelisi de bende var.
olursa bir de organ bir de gargadan.
Bak her yer keşke.
Abi, abi ki vergan
Var, bende var, en güzel kızlar
Bak keşke her yer köpük olsaydı.
di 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 di.
Beşiktaş'ta hep Yunuslar, come to the home baby
Yastık savaşı.
Ya her yer köpük olsaydı daha güzel.
1000 dolar, partiler ve de diskolar. Kız dedi bana hemen ver dolar,
Evet.
Ama köpük yok.
Ver dolardan ben gorganan.
dedim ona bende TL var, araç var bende turbo var, senin eski manitanda Clio var.
Ela kameraya gel.
Tişört A7 yanında sorun yok, kayacağız iki kelam.
Eray Nikan.
Bela hadi tete fena beni.
Üçüncüden Karali. Arkadaşlar bu ne?
Senden
Bu yastıklar havaya gidecek. Şöyle, böyle, böyle, böyle.
Biz Beşiktaş'ta olma Caddebostan, Herkese telefonda Cana Osman,
Bu mu öyle?
Cami abi bunlar ne? Çantadan gibi ne?
Ben beğenirsem baba ben yaparım, VIP locada yer yapar.
Ya bu ne ya? Düğün dernek. Hadi gel bunu dinleyelim. Bunu dinleyelim ya. Bunun şarkısı da güzel. Evet.
Düğün çembelek oynarız, ben de kafam olursa oynarım.
Oynarız, marketlerimiz olursa oynarız.
Aşkım gelinlerde bir çeyrek takayım, baldızı bala bandırayım. Rap müzik değil pop yapıyorum, yani cuppa cuppa pop pop yapıyorum.
Bal. Aa ben de el eniştenin baldızıyım.
Ortamlardayım hep şok kalıyorum. Bunlar insan değil yani şok kalıyorum.
Benden mi bahsediyor bu?
İşler Ayşe hayran bana Dila ve Ayşe.
Arkadaşlar video benden bahsediyor.
Çalıntı motor kasılmış saşe, pat küt yok var artık kaşe.
Arkadaşlar füze yolluyorum lan ben.
Attım göbek sanki ben romantik burun şutum.
Toprak.
Like Arda Turan memur sever yok ki koşturan bizde
Ya bak bir şey diyeceğim ya.
Ne oldu?
boş duran var mı durduran?
Bak hayır o
Rap müzik değil pop yapıyorum, yani cuppa cuppa pop pop yapıyorum.
Bunlarla hayır konuşma hadi diskonun tadını çıkar.
baldız dedi ya, işte baldız benim.
Ortamlardayım hep şok kalıyorum. Bunlar insan değil ya kalıyorum.
Tamam. Tony Karayla Tonları Git. Abi bu ne lan kurban hani? Bir baba durum karık karık kostara. Versene şunu, versene şunu. Bunu versen yine böyle.
Tik tak vakit dar diye.
Böyle. Abi yastık savaşının korkar.
Peşime para faiz sol kolda.
Dan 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 dan. Yorgan dan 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 dan.
Hiç
Vargas kali ganga. Ne yapıyorsun lan? Abi bu ne lan? Bu ne? Bu ne lan? Bu ne?
Sana aldım aşkım ver diye. Rap müzik değil pop yapıyorum. Pop, pop, Ortamlardayım hep.
Aa! Ya kafam acıyor.
Aynen tamam son göbeğini vuruyor.
Tamam.
Arkadaşlar ben size mi yolluyorum? Ela harbi öyle mi?
Harbi lan. Vurma dedim sana.
Yok ya ben bunu açmıyorum daha.
Bu güzelmiş.
Bende var en sarışınlar Bende var en kalitelisi de bende var.
Ha, bunu açalım.
Bende var.
Var. Ah, en güzel kızlar bende var. En sarışınlar bende var. En kalitelisi de bende var. Bende var.
Bir de silah tutuyor ya.
Geldiler amca
Neredeler? Çık bir bak silah tutuyordu az önce. Bak bir çık bir kameradan çık.
Partilerde de diskolar.
Bana benziyordu.
Bende var en sarışınlar bende var.
Bakın bakın. Arkadaşlar.
En kalitelisi de bende var.
Bana benziyordu.
Durun bir.
Ah, en güzel kızlar bende var.
Bakın. Silah tutuyor ya bir de.
Bende var. En
Bak bir de bak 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 bak.
Bende var. Geldiler amca. Beşiktaş'ta hep Yunuslar. Come to the home baby.
1000 dolar partilerde de diskolar.
Kız dedi bana hemen ver dolar.
Aa o dedi ya.
TL var.
Düzgün.
Araç var bende turbo var. Senin eski manitanda
Ya vurma kafama.
Tamam tamam Ela kafan mı yarıldı?
Abisi açtı.
Abi içede Logan gel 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 abi nuni nuni lere.
Of benim
Kafam felaket oldu aşkım.
Ne? Ne? Ne?
Ne? Ne? Ne? Ne? Yorgamı ne ran garan garan. Abi bu ne lan manyak Ne?
Ne? Ne?
Ne? Ne? Ne? Ne? Ne?
Takıldı amcalar narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat araç babayı fırçalar. Yaptım tek şarkı ortam yıkıldı.
Arkadaşlar düşüyordu.
Bende var en sarışınlar Kalitelisi de bende var.
Bende var yastıklar yok artık.
Bende var.
Var. Aa, yazdım her şeyi sürdüm
Bestelere yok gerek yok 57'de. Baban gargana keskene.
Düşmanlar kaldı benim en geride. Oh, benim kafam felaket oldu aşkım.
Ne? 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 Ne?
Oh, benim kafam felaket oldu aşkım.
Ne? Ne?
Ne? Ne?
Ne? Ne? Ne? Arkadaşlar var ya neyi deniyoruz?
Ne? Ne?
Ne? Ne? Ne? Ne? Ne? Ne? Ne? Ver bakayım Atto.
Ne?
Ne?
Ne? Ne?
Ne? Ne? Ne? Ne? Arkadaşlar bugünlük diskomuz bitti bizim. Çok yorulduk.
Yani çok da eğlendik. Artık burada toplamamız lazım.
Siz biraz bekleyin, biz hemen topluyoruz.
Evet hadi hadi. Hatta özel teyzemler gelmeden.
Hemen yapalım. Disko yaptık diyelim orada.
Ne? Şunu da ortaya koy. Ortada değil mi bu?
Ve sen oraya düz.
Heh, burası oldu.
Kız dedi hadi bana kay kay. Uğraşma benimle, başını yakarsın. Teke teke teke. Uğraşma benimle. Onda bir yere koy işte, ne bileyim. Şuraya koy, şuraya şuraya.
Buraya.
He. Arkadaşlar düzenledik ve <laughs> ışığımızı açıyoruz.
Of, çok terledik.
Arkadaşlar yemin ederim ben böyle bir disco görmedim ya. Bence çok eğlendik ama bir şeyler az daha kırılıyordu.
Ama onları bizim adımız Toprak Elanur. Biz her şeyi bir anda hallederiz.
<laughs> Neyse ışığı kapatıyorum arkadaşlar.
Lan niye?
Dışarı çıkıyoruz. Hepiniz izleyin.
Arkadaşlar kanalıma like atmayı unutmayın.
Gerçekten kanser olmaya başladım.
Tintine basın.
Gelin arkadaşlar dışarı çıkalım.
Bak, abone olup like atmayı unutmayın ve tintine basın. Çünkü o zaman Çünkü o zaman benim kanalım olacak.
Tintin ne lan?
Çok güzel videolar çekeceğim size.
Allah. Kız dedi hadi bana bay bay. Uğraşma benimle. Anne.
Öyle bir parti yaptık ki.
Biz disco yaptık he.
Evde.
Salonda ama topladık geri.
Terledik.
Çok terledik.
Üşürsünüz ama içeri girin biraz.
Hep disco müziği açtık.
Biraz hava alalım.
Tamam anne üşümeyiz yok ya.
Hayır gel. Gitti senden burayı.
Arkadaşlar salıncağa bineceğiz. Vallahi dışarısı çok güzel. Siz bekleyin burada. Geliyorum.
Arkadaşlar Şelaleye bakın.
Salıncak. Dur şelaleyi göstereyim.
Bayağı güzel.
Su akıyor.
Hatta ışık.
Yok ya. Yok ya. Su akıyor. Yok ya.
Yok ya.
Ne yapıyorsun lan?
Tamam.
Otursana.
Tamam oturdum.
Arkadaşlar yemin ederim var ya. Çok rahatmış lan bura.
İyi ki de geldik.
Ah, bir de örümcek giriyormuş ya.
Aa, çok korkarım. Dur bak şuradaki şelalenin manzarasını izleyelim.
Hadi gel, bisiklet sürüyorum ben.
Tamam sen buralarda sür, ben seni izleyeyim bari.
Yok yok, hadi gel.
Olmaz ben.
Gel gel, dışarı çıktık gel.
Tamam YouTube'un sonu alalım.
Arkadaşlar bence çok eğlendik. Siz eğlendiyseniz siz de böyle disco müzikleri açıp evde eğlenebilirsiniz. Bu kadar kolay yani.
<laughs> Bir gün piknik vlog da gelsin istiyorsanız.
Anneniz falan izin veriyorsa kız dedi hadi bana kay kay.
Arkadaşlar. Arkadaşlar istiyorsanız piknik vlog yani onu da yaparız sizin için Allah.
Uğraşma benimle başını yarattı. Bence de ben o kadar şeyini getirdim.
Yeter ki abone olun.
Bence de yeter ki abone olun ki biz de öyle videolar çekelim. Abone olup like atmayı unutmayın.
Bunu çalış.
Bence çok eğlendik. Bunu da
Arkadaşlar biliyor musunuz? Ben bir kez toprağa kışkırtma yapmıştım.
hadi bana kay kay. Uğraşma benimle.
Ben toprağa bir kez kışkırtma yapmıştım. Ne yaptım söyleyeyim mi?
Arkadaşlar beni kışkırttı ya.
Ben böyle yıldızım şeker ona verdim.
Ela arkadaşlar ben geçen gün Ela'nın var ya çiş yaparken götünü gördüm. Poposunu gördüm. Hayır gördüm Ela, evet.
Hmm.
Gördüm, geçen gün size gelmiştim ya.
Duş alırken mi?
Duş alırken görmüştüm poponu. Yani çiş alırken ya, unuttum ya, pardon. Duş alırken.
<laughs>
Yemin vallahi arkadaşlar ya.
Hadi arkadaşlar.
<laughs> Neyse hadi Ela.
Toprak kamerayı.
Sen bisiklet sür. Ben de burada bisiklet sürüyorum.
Toprak ben de kamerayı aldım.
Ne? Oha lan. İlk defa bu kadar fazla ışık var.
Vallahi.
E bak şu yoktu aslında, şu ışık bak.
Hı hı. Yoktu aslında.
Onu babam yaptı işte. Bak şuradaki ışığı da babam yaptı.
Hmm. Ha.
Kız dedi hadi bana bay bay. Uğraşma.